Ülkemin hali hep düşün taşın, olmuşun halin kıllanıp kaşın. Soldu genç yaşım bir manken gibi, zevkle para kazan hiç ağrımaz başın. Memleket seçer ekonomik kriz, hep de hep geçer bitmez hiç keriz. Yansın ampulün ben de söyleyeyim, sizin ilişkiniz ofis sen de priz. İzleyin hepsini dolacak T V, T V sekize zoom yapıyoruz her gece. Vatandaş ölse de sen yaşa T V. Kimi yemekte kimi W C'de. Düşüyoruz ekrana düşmüyor hızımız. Sol kroşe ve yerde bir paparazi. Yine poz kesiyor manken kızımız. Sen free kick ver biz pregazi. Vurmalı darbuka takmalı zilleri. Dondurma ve gülüm oyna sefilleri. Estetik olmalı sanat niyetine. Sonra başla az solist niyetine. Ünlü ünsüzün bebeği doğarken veresiye vermiyor bakkal acun. İşte basın tüm bunlar olurken size baş belası bir ata lazım. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Ata Benli. Bakmaz o kimseyi, onun adı Ata. Linç, linç masası. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Ata Benli. Bakmaz o kimseyi, onun adı Ata. Linç, linç masası. Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz Survivor yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir Survivor sezonunun beşinci videosuyla, beşinci yayınıyla karşınızdayım efendim. Çünkü dün Acun Ilıcalı resmen açıkladı. Survivor iki bin yirmi üç akıl oyunları sezonuna başlıyoruz. on dört Ocak'ta herkes kemerlerini bağlasın, koltuklarını dik, yemek masalarını da kapanır pozisyona getirsin efendim. Çünkü bu sezon Survivor çok konuşulacak. Biz de Survivor'ı çok konuşacağız. Size kadroyu baştan sona zaten saymıştım. Değişiklikler var. Bazı vazgeçenler var. Yeni eklenenler var. Bu yayında tabii ki onlardan da bahsedeceğiz efendim. Konseptten bahsedeceğiz. Artık performans ve ada hayatı iki ayrı koldan devam edecek. Ada hayatını ise zekan da yüksekse, benim gibi kilolu da olsan artık bu yarışmayı kazanmak için şansın var. Zaten geçtiğimiz sezon Nisa'nın şampiyonluğundan da performansın çöp olduğunu anlamıştık. Acun Ilıcalı da zaten gelen tepkilerin üzerine madem Nisa'yı aklayamıyoruz biz de konsepti değiştirelim dedi ve akıl oyunlarını, akıl, zeka, puzzle'ları daha da öne çıkaran yepyeni bir Survivor formatı geliştirdi. Artık yarışmacıların önünde iki seçenek var. Bu videoda, bu yayında size Tüm son dakika gelişmelerini içeriden öğrendiğim bütün bilgileri ifşa edeceğim arkadaşlar. Artık Survivor'da parkurlarda iki farklı yol var. İki farklı yoldan hangisine gitmek istediğini yarışmacı karar verecek. İster koşarak zorlanacak, ister puzzle'ı çözerek sonuca daha kısa yoldan ulaşacak. Gerçekten enteresan parkurların görselleri gelmeye başladı. Artık yarışmacı önünde aynı yoldan gitmek zorunda değil. Ben mesela Tur abiyim. Yanımda da kim olsun geleceklerden? Hilmi Cem olsun diyelim. İkimiz de aynı parkuru bitirmek zorunda değiliz. Ben eğer kendi kondisyonuma inanmıyorsam, güvenmiyorsam ben parkuru değil puzzle'ı tamamlayıp sondaki atışlara daha kısa yoldan gidebilirim. Ama ben eğer vücuduma, kendi fitliğime, performansıma güveniyorsam da puzzle'la vakit kaybetmeden engelleri aşarak sondaki atışa yanındaki yarışmacıdan daha önde gidebilirim. Evet arkadaşlar, ilk defa bir Survivor'da iki yarışmacı aynı parkurda yarışmak zorunda değil. Tekrar ediyorum, bu sezon gerçekten inanılmaz değişiklikler var. Dediğim, isterseniz ayrı parkurdan da gidebilirsiniz. O zaman omuz omuza mücadeleleri görmüş olacağız arkadaşlar. Tabii ki de hangi parkuru seçeceğinize daha önceki haftadan aldığınız dokunulmazlıklar karar verecek ve bu sezon bireysel dokunulmazlıklarda eski sisteme geri gidiyoruz arkadaşlar. Eski sistem, hatırlayanlar vardır belki. Kaybeden takımda takım içi bir oyun oynanacak. Artık güç müdür, denge midir, puzzle mıdır ve bireysel dokunulmazlık normal performansa göre değil. Bu sezonki sistem değişiyor. Kendi becerinize kalacak. Yani kendinizin ipini kesmek tamamen sizin elinizde. Eğer fiziğiniz varsa, o günkü tek bireysel dokunulmazlığa uygunsanız hafta içi bütün oyunları kaybetseniz bile kendinizi dokunulmaz yapabileceksiniz arkadaşlar. Yepyeni sistem gerçekten bizi de heyecanlandırdı. Ne kadar tabii uygulanabilir, ne kadar bu sistem verimli olacak, bunların hepsini bu yayında tartışacağız sevgili dostlar. S M S tabii ki de devam. S M S sistemi her zamanki gibi olmazsa olmazımız. Elemelere biz yine halk televizyon başında S M S'lerle e, yön vereceğiz. iki yüz kişi başladık yayına. Yayının beğenisi elli bile olmamış. Hemen aşağıdan lütfen şu anda bu videoyu, bu yayını beğenip kanala abone olduğunuza emin olun sevgili dostlar. Çünkü yayının beğenisi az kalmış. Ne kadar beğenirseniz ne kadar o kadar fazla kişiye ulaşırız. Kirpi de diyor ki kan istiyoruz, kavga istiyoruz. Akıl oyunu canımı sıktı biraz demiş. Olsun, bu da gerekliydi. Çünkü geçtiğimiz sezon Nisa'yı gördük. Performansı düşük bir yarışmacı olsa bile o kadar yüksek performanslı diğer yarışmacılar karşısında şampiyonluğunu ilan etti. Bu değişiklik şarttı. Acun Ilıcalı'ya çok fazla tepki geldi. Hatta RTÜK Başkanı bile geçtiğimiz sezon hatırlayanlar vardır, tepkisini koydu arkadaşlar.
Batuhan'a iki teklif gitti. Batuhan şu anda hiçbir teklifi değerlendirmedi. Batuhan şu an için önümüzdeki sezon Survivor'da diyemiyoruz. Batuhan kendisi gelen tekliflerin ikisini de kabul etmedi. Tabii ki bu yeni konsept, bu akıl oyunları konseptinde ne olur bilmiyorum ama teklifi kabul eden yarışmacılardan birisi Turbo Turabi. Kendisi de açıkladı zaten. Birazdan o e, görüntüleri de size göstereceğim. O hikayeleri de sizle paylaşacağım. Avatar Atakan bu sezon yok arkadaşlar. Bence zaten Batuhan da katılırsa geçtiğimiz sezon nasıl Avatar Atakan en son dakikada kadroya dahil olmuştu. Bu sezonda ben Batuhan'dan öyle bir sürpriz görebiliriz diye düşünüyorum. En son kadroya dahil olabilir arkadaşlar. Teşekkürler Ceren'cim, hoş geldin. Videoları da beğenelim, kanala da abone olalım. Kikoshi diyor ki sorun parkurlarda değil S M S sisteminde. yüzde elli performans göstermeyen direkt elenmeli demiş. S M S'e bile kalmamalı demiş. Poyraz yüzde yüz gidiyor arkadaşlar zaten. Poyraz da yeni sevgilisiyle kameralarımıza yakalandı. Kendi kendilerini ifşa ettiler. Üstelik Poyraz'ın sevgilisi çok ünlü birisi, çok camiadan tanıdık birisi. Ben şimdi ön kamera moduma da geçeceğim. Ön kamerada Poyraz'ı yanlışlıkla sevgilisi paylaştı. Bütün e, takipçileriyle paylaştığını fark ettiği anda hikayeyi hemen sildi. Peki Poyraz'ın yeni sevgilisi kim? Poyraz'ın yeni sevgilisi Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasemin Erbil arkadaşlar. Poyraz Yasemin Erbil'le bir aşk yaşıyor. Bakalım aşkını bırakıp nasıl gidecek Survivor'a hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, iyi bir haber de Hilmi Cem cephesinden geldi. Hilmi Cem İntepe Survivor'a gidiyor. Hilmi Cem İntepe All Star'da, Survivor'da All Star tarafında yarışacak net isimlerden oldu. Hilmi Cem'i bu sezon Survivor'ın All Star kısmında göreceğiz. Karşı takımdaysa sekiz fenomen, sekiz gönüllü. Gönüllülerin tamamı yeni. Onlardan iki ismi zaten açıklamıştım. E, gönüllü yenilerden birini açıkladım. Birini de az sonra açıklayacağım. Bir tanesi bildiğiniz gibi kickboxçu. Geçtiğimiz e, videomuzda da söylemiştim. Sevgili Büşra gidiyor. Büşra iki A'lı Official'dan görebilirsiniz. Büşra kickboxçu bu sezon Survivor yeni konsept akıl oyunlarında Survivor'da kendisini gönüllüler takımında, Fenomenler Gönüllüler takımının karmasında izleyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer gider, bir diğer gönüllü arkadaşımız da sevgili kimdi ismi hemen unuttum. Şöyle bir göstereyim.
Uğur Şengül oluyor arkadaşlar. Uğur Şengül X'e de Instagram'da ulaşabilirsiniz. Kendisi Acun Medya'da çalışan bir, kimdi hatırlamıyorum adını. Onun nişanlısı, düğünü var. Sevgili Uğur Şengül bu sezon Survivor'da Gönüllüler takımındaki bir diğer ikinci bilinmeyen isim arkadaşlar. Net olarak söyleyebiliyorum. Yani en çok altı kişi daha kaldı. Aranızdan katılacaklar varsa elinizi çabuk tutun. Mülakatların ilk kısmı tabii ki de bitti. Eğer size geri dönmedilerse zaten şansınızı kaybettiniz. Başvurular açık diyor arkadaşlar ama o başvurulardan seçilenler tabii ki de biraz bilinenler, biraz yapıma yakın olanlar, biraz Acun Medya içindekiler, biraz da kardeşler. Zaten fenomen kadrosundan da sevgili e, kimdi ya şeyin? Laneoğlu'nun sevgilisi Berkan'ın kardeşi Hakan Karabulut gidiyor arkadaşlar. Semih Öztürk, beyin ameliyatçısı, operasyoncusu sevgili Semih Öztürk de bu sezon Survivor'a gidiyor. Bu sezon Survivor All Star'da ekstra masasını son dönemde Acun Ilıcalı'nın isteğiyle çekilen Semih Öztürk bu sezon akıl oyunları Survivor iki bin yirmi üçte All Star takımında yer alacak bir başka isim. Çünkü bu konsept tam olarak Semih Öztürk için yaratılmış diyebilirim. Bir de benim için. Ben de gidersem akıl oyunları kısmından belki ileriye doğru gideriz arkadaşlar. TikTokçulardan kesin gidenler Merve Yalçın bildiğiniz gibi. Cellat otuz altı bildiğiniz gibi. Cellat TikTokçu, o da gidiyor ve Yaren Alaca. Bu üç isim de net olarak fenomenler kadrosunda. Tabii ki yanlarında Delimine, Fastır Abdü var ve Enes Batur. Enes Batur da teklif üzerinde düşünüyor. Enes Batur'un tam ben netleştiremedim ama Enes Batur'un da yüzde seksen ihtimalle sevgili All Star Furkan Kızılay gibi yüzde seksen ihtimalle katılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bir sorularınıza bakalım. Hikmet yüzde yüz gidiyor. Hikmet hatta en net isim diyebilirim. Hikmet zaten kendisi de duyurdu. Bugünü de boş geçmedik. Hikmet Tuğsuz çalışmaya, Survivor All Star'a iki bin yirmi üçe hazırlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu sene panorama masalarından iki kişi daha geliyor. Kim onlar? Bir tanesi Hakan Hatipoğlu son jübilesini yapacak. Bir diğeri de Damla Can. Damla Can, Hakan Hatipoğlu panoramadan transfer olanlar arasında. Peki yerlerine kim gelecek? Hazır mısınız bombaya? Yorumcu koltuklarına gelecek iki yeni isimle ilgili inanılmaz haberlerim var ama tabii ki de şu yayının beğenisini arttıralım.
Bir kadın arıyorduk panorama masasına, o kadını da bulduk. O kadınlar, o kadın Ayşe Yüksel. Ayşe Yüksel önümüzdeki sezon ya Ekstra'da ya da Panorama'da bilmiyorum ama erkek isim sizi çok şaşırtacak bir isim. Hakan Hatipoğlu'nun yerine gündüz kuşağına gelmesi teklif giden arkadaşımız geçtiğimiz sezonun finalist adaylarından Adem Kılıççı. Adem Kılıççı için panorama masası teklifi var. Tabii ki de bunlar henüz kabul edilmedi. Ben size yapılan teklifleri şu an için erken olduğu için kesin söyleyemiyorum ama ben size tekliflerin gittiğini net olarak Atabenli farkıyla söylüyorum. Adem Kılıççı için panorama masası, ekstralar için de Ayşe Yüksel. Artık hangisi kime denk geliyorsa bilmiyorum. Ayşe Yüksel ve sevgili Adem Kılıççı'yı masalarda yorumcu olarak görmem ihtimalimiz çok fazla arkadaşlar. Yarışmanın bir tarafı All Star, yarışmanın bir diğer tarafı da fenomenler ve gönüllüler arkadaşlar. Sema Aydemir gitmiyor arkadaşlar. Sema Aydemir yok. Bir diğer sürpriz isim Survivor için hazırlıklara başladı. Bu ismi de ilk defa burada duyacaksınız. Çünkü ilk defa birisini de netleme aşamasına geldim. Ön kamera açılsın. Geçtiğimiz sezonlardan yarışan bir MasterChef yarışmacısı bu sezon Survivor teklifi aldı ve hazırlıklara başladı. Kim o? Kim o? Barbaros geliyor. Barbaros önümüzdeki sezon Survivor teklifi alan bir başka MasterChef yarışmacısı. Tabii ki de Burak Kaya'nın da bu sezon MasterChef'ten Survivor'a transfer olması çok e, bekleniyor. Turabi kesin. Turabi için de madem öyle Turabi'den de konuşalım. Turabi kendisi zaten itiraf etti. Turabi'nin Instagram hesabından yaptığı açıklamayı söylüyorum. Turabi diyor ki kesin geliyorum Survivor'a. Bugün sokaklarda hayat mücadelemi verirken hayalini kurduğum hayattan daha güzel bir hayat yaşıyorum. Bu hayatı Survivor'a baş borçluyum. Reality T V show kariyerimin jübilisini Survivor'da yapacağım vefa dedi ve Turabi resmen ben bu sezon Survivor'dayım, diğerleri korksun diyor arkadaşlar ve Turabi bu sezon Hilmi Cem'le beraber Survivor'da yarışacak. Bakalım neler olacak. Tabii ki de Poyraz ve Aleyna da bu sezon e, Survivor All Star tarafındalar. Birisi bir Twitter hesabı arkadaşlar Alpo'yu aynı takımda düşünün demiş. Aleyna Kalaycıoğlu da gideceğini bildiği için Allah korusun diye cevap veriyor. Bildiğiniz gibi Aleyna Kalaycıoğlu da şu anda Sinan Akçıl'la beraber Paris'te doğum gününü kutluyor. Aleyna Kalaycıoğlu'nun yeni sevgilisi şarkıcı Sinan Akçıl. Sinan Akçıl'la beraber eğleniyorlar ve geldiklerinde artık Aleyna Kalaycıoğlu da Must Survivor için bütün antrenmanlarına başlayacak diye düşünüyorum. Poyraz'ın da zaten Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasemin'le olan e, ilişkisi yeni başladı ve devam ediyor sevgili dostlar. Sorulan sorulardan Yattara'yı teyit edemedim. Bilmiyorum Yattara konusunu arkadaşlar. Yattara'yı çok sormuşsunuz. Ee, dediğim gibi ha, Damla Altun şu arkadaş. Acun Medya'da çalışan <clears throat> sevgili Damla Altun'un e, nişanlısı şu anda da e, evlilik hazırlığı yaptı. Uğur Şengül de bir diğer All Star e, sezonunda Gönüllüler takımında yer alacak sevgili dostlar. Şöyle bir bakıyorum. Unuttuğumuz var mı? Adem Kılıççı dedik. Bu arada Batuhan sevgilisinden ayrıldı ve Batuhan'ın eski sevgilisi Aleyna Çalışkan. Batuhan'ın eski sevgilisi Aleyna Çalışkan'dan hemen göndermeli bir şarkı geldi. Bütün hatalarını unuttum. Bana dön diyor sevgili Aleyna Çalışkan. Bakalım Batuhan Aleyna Çalışkan aşkı yeniden alevlenecek mi? Bu da Batuhan'ın geçen gün metroya binemediği anlar. Kaç para ulan bir metro diyor Batuhan Karacakaya ve Batuhan Karacakaya bakalım gelen teklifleri değerlendirecek mi? Batuhan Karacakaya metroya binemedi. Akbil'i yeterli olmadığı için. Ve bir diğer aşk haberi de bakalım sizi sevindirecek mi? Barış Murat Yağcı ve e, Dalgıç, daha önceki dalış rekortmenlerinden, daha önceki Survivor yarışmacılarından Şahika Ercümen. Ercümen miydi? Barış Murat Yağcı da Şahika Ercümen'le yeni bir aşka yelken açtı arkadaşlar. Barış Murat Yağcı bildiğiniz gibi Survivor'a katılacak mısın sorularına bir hikayeyle cevap verdi. Barış Murat Yağcı'nın hikayesinde Survivor'a katılacak mısın sorusuna Starbucks'tan içtiği kahvesini paylaşırken elinin üstündeki Survivor dövmesini karalayarak cevap verdi. Yani ben artık yokum diyor. Ben artık yokum diyor. Survivor dövmesini de Barış Murat Yağcı kapattı arkadaşlar. Bu da son dakika gelişmeleri. Tabii ki de Yusuf Karakaya da Survivor çalışmalarına başladı. Yusuf Karakaya da bu sezon Survivor'da All Star kadrosunda sevgili dostlar.
Zaten saydıklarımız belli. Bunun dışında da dediğim gibi Uğur'u yeni kadroda görüyoruz. Yattara'nın da ben gelmesini çok ama çok isterdim. Arkadaşlar Hikmet kesin geliyor demiştik. Lütfen bu yayını da bu videoyu da beğenip kanala hemen abone olalım. Yasin Obuz gitmiyor arkadaşlar. Net olarak Yasin Obuz gitmiyor. Efecan gitmiyor. Cemalcan gitmiyor. Bunları şey yapayım şu anda aşağıdan soranlar için. Burak Kaya eğer bu ser-, bu sezon MasterChef'te erken bir veda yaşarsa Burak Kaya'nın yüzde seksen ihtimalle katılacağını ben size söyleyeyim. Burak Kaya yüzde seksen ihtimalle katılacak eğer sonlara kadar giremezse arkadaşlar. Hayır, Turabi'yi tabii ki de teyit ettim. Tuğçe Melis Demir yok arkadaşlar. MasterChef Emir gelmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Nagihan Karadere'de gitmiyor. Ya Nagihan Karadere gitmiyor arkadaşlar. Hızlıca isimlerde şunlara söyleyebilirim. Turabi, Enes Batur, Semih Öztürk, Yusuf Karakaya, Evrim Keklik, Hakan Hatipoğlu, Steven Salam, Hikmet Tuğsuz, Semih Öztürk, Damla Can, Poyraz, Aleyna, Hilmi Cem, ee, Sahra Işık biliyorsunuz boşanma sürecinde. Sahra Işık gidecek. Sabriye Şengül'e teklif gitti. Henüz bir cevap yok. Berkan Karabulut'un kardeşi Hakan Karabulut. Faster Abdü fenomenlerden Delimine, TikToker Merve Yalçın ve Yaren Alaca artı Cellat. Cellat teklifi ilk kabul edenlerden. Enes Batur için de soru işaretleri var. Oyuncu kadrosundan giden birisi de Melisa Şenolsun. O da kendi Instagram'ından bunu duyurdu. Melisa Şenolsun bilenler bilir. Ben Burak Kaya'nın da erken elendiği takdirde gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burak Kaya çünkü bence Survivor için oluşturulmuş harika bir kast. Bildiğiniz gibi bu sezon akıl oyunları sezonu. Bu sezon hem puzzle'lar hem de parkurlar oldukça fazla değişik. Artık yarışmacılar ya parkuru tamamlayacak ya da direkt puzzle'ı yaparak parkuru tamamlayanın önüne geçecek arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ersin Korkut'u bilmiyorum. on dört Ocak başlama tarihi Survivor için. Ya giden tekliflerde on dört Ocak diyor ama eğer MasterChef bir hafta uzarsa yirmi bir Ocak. Net giden bir tarih on dört Ocak yarışmacılara ama MasterChef'te bir fazla, bir, ikiden fazla yarışmacı geri dönerse tabii ki de yirmi bir Ocak Cumartesi'ne kaydırılacak. yirmi bir Ocak'ta benim doğum günüm. O tarihe gelirse de şaşırmam arkadaşlar. Teşekkürler Bobicim, iyi ki varsın. Emir Günenci bilmiyorum. Bildiklerimi söylüyorum zaten arkadaşlar.
Enes Batur için çok mutlu oldum demiş Kirpi. Enes'i ben de çok severim. Umarım gider. Beyaz Kelebek diyor ki fenomenler olacağı için akıl oyunu koymuş Acun. Biliyor fenomenlerin performans yapamayacağını demiş. Sude'yi bilmiyorum. Sude'yle onu hiç konuşmadım. Teşekkürler Burak'cığım. Belki koşan daha çabuk yapacak ya da puzzle yapan demiş. Dediğim gibi Nazlıcığım, parkurlar farklı farklı. Sen istersen puzzle'ı yaparak bitiş atışına gidebilirsin. Ya da sen istiyorsan ben puzzle'la uğraşamam, hızlıca parkuru bitirip son atışa giderim deyip iki farklı yoldan hayata devam edebilirsin. Acun bu sene fenomenlerden bayağı para kazanır demiş Mesut Güney. Abi Acun ekibinden Osman. Osman'ı bilmiyorum. Osman'ı teyit edemedim. Onu da söyleyeyim sevgili dostlar. Sürgün adası var mı? Henüz belli değil arkadaşlar. Ee, Sabriye'nin gelmesini çok istiyorum Nazlı. Bu hem Sabriye'ye hem de bize çok ama çok iyi gelecek. Bunu gerçekten e, hissediyorum. Batuhan'a dediğim gibi iki teklif gitti ama Batuhan için henüz teklifler değerlendirme aşamasında sevgili dostlar. Bu Furkan Kızılay için de geçerli. Sevgili Furkan Kızılay'a da teklif gitti ama Furkan Kızılay'a Kızılay hala bir dönüş yapmadı. Tıpkı Batuhan'ın iki teklifi şu an için düşünmüyorum abi deyip son dakika ben Batuhan'ın katılmasını e, bekliyorum sevgili dostlar. Sürgün Adası bence e, kısa bir süre olabilir. Gökhan Keser'in geri katılacağını sanmıyorum Lucy. Furkan İnci bilmiyorum. Delimine var, Delimine gidiyor. Acun abi bir daha açıklama yapmayacak bir süre daha. Zaten kendisi reklamda yaptı sevgili arkadaşlar. Nisa ile Ogeday'ın ben bir daha katılacağını sanmıyorum. Tadında bırakırlar. Onların zaten başka bir projeleri var. Delimine'nin hırsına ve fiziğini gerçekten ben de çok takdir ediyorum. Dostlarım diyelim. O zaman haydi bakalım. Yavaştan toparlayalım. Steven gidiyor. Steven'ı saydık. Steven gidiyor. Bu sene Survivor'da akıl oyunları sezonu. Bu sene Survivor'da gerçekten e, performans Nisa'nın şampiyonluğu gibi artık o kadar önemli değil arkadaşlar. Umarım aramızdan da Survivor başvurusu yapanlar vardır ve elemeyi geçip bize iyi haberlerle dönerler. Bu yayını beğenelim aşağıdan. Videoyu beğen. Şu anda bu yayını beğen. Kanala da abone ol. Ve bu akşam yepyeni bir MasterChef canlı yayınında sizlerle olacağız arkadaşlar. Şu anda zaten Bu izlediğiniz yayın video olarak da YouTube'da kalacak. Bakalım bu akşam beklediğimiz gibi kırmızı takım düelloları kazanacak ve mavi takım için pota vakti mi diyeceğiz. Videoyu beğen, kanala abone ol. Akşam yirmi bir kırk beşte yeniden YouTube'da burada buluşalım. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Ülkemin hali hep düşün taşın, olmuşun halim kıllanıp kaşın. Soldu genç yaşım bir manken gibi, zevkle para kazan hiç ağrımaz başın. Memleket seçer ekonomik kriz, hep teğet geçer bitmez hiç keriz. Yansın ampulün ben de söyleyeyim, sizin ilişkiniz ofis sen de priz. İzleyin hepsini dolacak T V, T V sekize zoom yapıyoruz her gece. Vatandaş ölse de sen yaşa T V. Kimi yemekte kimi W C'de, düşüyoruz ekrana düşmüyor hızımız. Sol kroşe ve yerde bir paparazi, yine poz kesiyor manken kızımız. Sen free kick ver biz prekazi, vurmalı darbuka takmalı zilleri. Dondurma ve gülüm oyna sefilleri. Estetik olmalı sanat niyetine, sonra başla az solist niyetine. Ünlü ünsüzün bebeği doğarken veresiye vermiyor bakkal acun. İşte basın tüm bunlar olurken, size baş belası bir ata lazım. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Ata Benli. Takmaz o kimseyi, onun adı Ata. Linç, linç, masası. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Ata Benli. Takmaz o kimseyi, onun